Mevlüt. Bugün sizlerle beraber Minecraft videosu çekeceğiz. Arkadaşlar normalde yanında Kerim olacaktı. Ama o cezalı. Bizim eve gelemiyor maalesef. Facecam yapayım mı arkadaşlar? Yorumlarda onu görmek istiyorum. Facecam yapayım mı, yapmayayım mı? Yorumlarda bunu görmek istiyorum. Bu soruyu. Arkadaşlar. Şu dünyaları deleteleyelim. Delete, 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 delete. Bunu da asla. Ne? Kreative. Lütfen. Arkadaşlar güzel bir yer bulayım ben. Geliyorum. Arkadaşlar ben güzel bir yer bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, bir köy buldum. Bakalım evin içinde neler var. Genel olarak bu evlerde çünkü şey oluyordu. Ne diye sandık ve var. Çok kötü şeyler. Almaya gerek yok. <laughs> Muz. Neyse ben size bir yer yapayım da siz burada şey bir tane nasıl bir camdan, yok bu camdan değil, bu camdan bir köylü şeyi, köylü yumurtası. Bir tane açacağım ve iki tane parça. Anne ben kim?
Ne oldu kız? Niye ne oldu ya? Ne oldu? Kilitlemiş kapıyı başıma böyle yazmam yok mu? Örteyim de. Malto.
Anne doğru söylüyorsun Tuğba abla. Tuğba abla ben de acıktım.
Ne oldu, sıra mı yok?
Kuaföre mi gitti ki?
Ben sana pişmemiş şey vereyim. Neydi? Neredesin patates? Heh. Patates vereyim size.
Tuğba, çorapların güzel mi?
Al sana bir 64'lük. Alsana la. La. Almıyor mu? Al sana bir 64'lük. La. Al sen onu oradan. Siz ikiniz. Hatta burayı hapishane yapayım la. Allah Allah. Allah. Evet dakika. Allah bu ne la? Siz nereden çıktınız? La siz nereden çıktınız? La. Glow. Crow. Crow. Abi siz nereden çıktınız? <laughs> Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere daha demin size bir şaka yaptım ve sesimi çıkartmadım. Çünkü konsantre oldum arkadaşlar. Aşağı mı edeceğim la? Dangalak değil mi arkadaşlar ya? Bu köylüleri hiç sevmiyorum. Ve şimdi sizi intihar edeceğim. Dur la. Evet arkadaşlar, ben bir videoyu durdurayım şuraya. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi reklam bitti. Gördüğünüz üzere şimdi ben biraz daha dolduracağım burayı ve en sonunda da şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi sizi intihar edeyim de sizi görün bakayım. Gelin babanıza. TNT'leri hazırlayın. Emredersiniz komutanım. TNT'ler asker koş. Sizin için hiç iyi değil köylüler. Biliyorum ama benim için güzel. TNT'leri yaktığım an siz patlayacaksınız. Çünkü ben buraları TNT'liyorum. Şu anda TNT'leri yapıştırdım size. Siz intihar edileceksiniz. Kaçıyorlar. Kaçmayın lan. Allah. Patlayacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi burada birazcık eğlendik ve şimdi buraya ev yapalım. Evet, güzel bir arazi. Ben burada ev mi yapacağım arkadaşlar? Bir dakika. Ve de durmayacağım. Sonra canım sıkılıyor, hiç video çekmek istemiyorum. Hemen taş alalım. Hem de size de göstermiş olurum güzel bir model. Taş alalım. Sonra benim bir tane modelim var arkadaşlar. Taş. Sonra ince cam. Ve <coughs> Merdiven. Benim sevdiğim bir ev modeli bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 1, 2, 1, 2 ve kapı. Hemen şey de oluyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere devam ediyorum ve videoyu burada bitiriyorum. Bye.